Evet arkadaşlar. Bu yani üçüncü kısımdır. Event'in üçüncü bölümüdür. Az önceki ikinci bölümde şarjım çok az olduğu için arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar hareket. Arkadaşlar kilitlendi. Dur. Dur kilitlendi. Kilitlendi. Oyun kilitlendi, dur. Dur arkadaşlar, oyun kilitlendi. Ha arkadaşlar yaptım. Yaptım bu arada arkadaşlar, ben base'imi kapatıyorum. Çocuk nerede? Nerede bu? Nerede? Neyse arkadaşlar. Sizler lucky bloklarımızı açalım sizlerle. Grubuna katıldı diyor. Oyunda sadece ben varım. Arkadaşlar. Atıyorum. Açıyorum. İlk olarak bu. Bu arada bunu da oradan aldım. Oo, yüz milyon güzel. Bu ikisini de açalım arkadaşlar. altmış yedi ve Ballerina Lololo. Güzel. Arkadaşlar bayağı bir güzel. Harbi harbi çok güzel. Abi mitikmiş. Admin zannettim. Neyse arkadaşlar. Şurada benim en değersiz adminim bu. Bu. Bu en değersiz admin, mecburen silmek zorundayım. Bay bay. Çünkü arkadaşlar bir Eyüp'ten admin alacağım. Eyüp oyuna katıl artık ama. Oyuna gir oyuna. Arkadaşlar otuz milyon yok. Arkadaşlar şey arkadaşlar kusura bakmayın. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, bu bölümün burada sonuna gelmek <laughs> zorundayım çünkü ses, sesler geliyordur yüksek ihtimalle. Şey çalıştı. Süpürge ve odamda. Bakın. O yüzden arkadaşlar yarın yani bugün gelecek bu video ee, bitti. Arkadaşlar beş dakika bu sesle dayanabilir misiniz acaba? Ha, lütfen. Özür dilerim yani. Çok üzgünüm. Arkadaşlar benim suçum değil. Bu makine benim odamda odamı yapmamış. Arkadaşlar.
Arkadaşlar admin. Arkadaşlar. Kusura bakmayın ama
Anladım tamam mı?
üzgünüm. Arkadaşlar çok üzgünüm. Arkadaşlar ilk defa bir videoda böyle oluyor. Admin spamlıyor. W admin'de ne spamladın admin? Oha! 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 Arkadaşlar! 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 Arkadaşlar nerede? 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 Arkadaşlar! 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 Arkadaşlar üç nokta yedi milyar! Los Bros! Los Bros! Los Bros! üç nokta yedi milyar Jungle Los Bros! Dünyada ilk! Dünyada ilk! Dünyada ilk Jungle Los Bros! Jungle! Dünyada ilk Jungle Los Bros! Dünyada ilk! Dünyada ilk! İlk! İlk!
Çok satma lazım.
Eyüp! Bana ne senin ketçap mayonezinden ne geldiyse geldi. Bana Jungle Los Bros geldi. üç nokta yedi milyar veriyor ve benim diğer Los Bros'umu da hemen benim oynadığım sunucuya getiriyorsun. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben dünyanın en şanslı insanı olabilirim. Brainrot God, Brainrot God. Geri hiç gerek yok arkadaşlar. Hiç. Artık arkadaşlar Brainrot God falan gerek yok. Onlar nedir ya? Nedir arkadaşlar Brainrot God'lar, Mythical'lar nedir? Veya yüz milyonun aşağısındaki bütün Brainrot'lar nedir acaba? Arkadaşlar. Nedir arkadaşlar? Nedir? Nedir? Nedir ha? Ha nedir arkadaşlar? Nedir?
İnanmıyorsun.
Arkadaşlar nedir? Nedir arkadaşlar?
Arkadaşlar mesela nedir? Nedir artık şu Brainrot God'lar? Şu Miracle'lar? Ha arkadaşlar? Ha nedir arkadaşlar? Lütfen, lütfen söyleyin bana nedir? Nedir artık bunlar, nedir? Nedir, ne değildir? Nedir, nedir? Nedir arkadaşlar, nedir?
Dayı bana ne senin ketçap mayonezden?
Arkadaşlar, bu arada arkadaşlar girdiğim en iyi eventlerden biri olabilir. Şu an arkadaşım da o diğer Brainrot'umu getirecek. Birlikte o ikisini yan yana koymayı hedefliyor. Arkadaşlar bu niye şeydeki Necati'ye benziyor ya? Arkadaşlar kafayı yiyebilir miyim ben acaba? Ha? Arkadaşlar acaba ben kafayı yiyebilir miyim? Ne diyorsunuz? Kafayı yiyebilirim ben belki. Belki kafayı yiyebilirim arkadaşlar. Belki. Belki kafayı yiyebilirim. Kafayı yiyebilirim. Kafayı yiyebilirim arkadaşlar. Belki. Belki ben kafayı yiyebilirim arkadaşlar bu brainrotlardan sonra yani. Bu brainrotlardan sonra ben kafayı yerim abicim. Abicim bana ne ne brainrotlar işler ne de normal admin işler kardeşim. Bana bunlar işler o. Arkadaşlar bayağı bir geldi, bir dakika. Şu an ayakta oynayacağım. Arkadaşlar bir dakika. Nerede? Admin Lucky Block. Arkadaşlar ekranın yağmurluyor. Yağmurlu. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Arkadaşlar gidelim şundan brainrot'umuzu alalım. Brainrot'un ne olduğunu gösterelim ya. Aa, aa benim base'im zannediyorum bunu. Ha arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bir gösterelim mi base'in ne olduğunu? Ha arkadaşlar. Şu çocuğa base'in ne olduğunu gösterelim mi? İsterseniz. Arkadaşlar.
Paranoyak oldum. Arkadaşlar ben bütün tuşlara basıyorum şey olmamak için. Nerede? Nerede benim brainrotum? Eyüp! Ve Eyüp! Benim brainrotum nerede? Arka brainrotum mu yok, ben mi körüm? Eyüp ben seni öldüreceğim. Eyüp ben seni öldüreceğim. Eyüp ben seni öldüreyim mi? Öldüreyim mi şimdi çocuk? Ne? Eyüp benim brainrotum nerede? Arkadaşlar ben bu Eyüp'ü yok. Yok arkadaşlar ben bu Eyüp'ü öldüreceğim. Ne? Ne yaptın brainrota? Ne yaptın? Arkadaşlar ben bu çocuğu yok. Öldüreceğim. Base'inde yok. Base'inde yok. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Base'inde yok bir de hala ne yaptım? De yarın getireceğim diyor. Base'inde yok. Brainrot. Eyüp Brainrot base'inde yok. Brainrot base'inde yok Eyüp. Eyüp Brainrot base'inde yok. Eyüp açabilirsen yani PlayStation kapatmadıysan gösterir misin? Atar mısın fotoğrafını?
Öldürdüm ben. Öldürdüm. O zaman.
Eyüp benim üç nokta beş milyar veren Cifçi Los Bros'um nerede?
Allah Kur'an çarpsın.
Eyüp Çiftçi diyorum. Nerede o? Nerede? Ben base'ine baktım, göremedim. Base'inde yok. Arkadaşlar. Arkadaşlar base'inde yok. Çocuk benimle yani ne geçiyorsa dalga geçiyor çocuk.
Sen aldın mı? Aldım ama ben de
Almadım ve almaya bak. Yani alıp yani almaya gittim. Base'inde yoktu. Aa, başlayacağım bu makineye de ya. Bu makineden nefret ediyorum ya.
Sen bana Kur'an çarpsın. Al bana hepsini duruyordun. Sen de yani daha
Eyüp. Hani PlayStation'ı açmıştın, benim için gösterecektin. Göster.
şey ama bir zaten sen de ben de
Arkadaşlar bu kesin yalan söylüyor. Brainrot'um sattı. Kesin yalan söylüyor arkadaşlar. Brainrot'um sattı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Gayet güzel bir video oldu bence. Yani arada delirmeler, makine girmesi falan oldu ama arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.